Abuk subuk gideyim burger şunu yiyeyim. Sigara mı içiyoruz? Bak sigara içenler. Net söylüyorum bak, sigara içenler. Hayatımda tanıdığım en gerizekalı insanlar. Bu arada
Ha? Ha? Biraz söyle bruv, biraz söyle, biraz söyle. I didn't get that bruv.
abuk subuk gideyim burgerda şunu yiyeyim. Sigara mı içiyoruz? Bak sigara içenler. Net söylüyorum bak, sigara içenler. Hayatımda tanıdığım en gerizekalı insanlar. Bu arada sevdiğim tanıdığım insanlar da içiyor. Özür diliyorum onlardan.
Ah shit, oracığını kaçırttım. Bak oracığını kaçırttım. You're fucking lucky Testo. Oracığını bak sevdiği, tanıdığı insan özür. Bruv. Yeah man. Fucking hell man. Oracığını bak ben full izlemedim onu. Ben sadece orayı. Alright man. Ben de bunu yaptım ya. Ben de dedim hey listen bak. Dünyanın en gerizekalı insanlarıdır. Bak. Alright. Sırf öylesine. Hey listen. Atatürk benim babamdır ya. Hepsi sigara içerdi man. Babam da içerdi. Dedem de içerdi. Herkes fucking sigara içerdi bruv. You know what I mean? Ve şey hatırlattı bana. Bir dakika koyayım bunu man. Fucking da. Öyle deyince insanların en gerizekalı insanlardır. Bir zaman bilin ne? Benim dedem imamdı ya. Benim dedem imamdı. Ve Şeyh Nazım vardı. Ya Şeyh Nazım da öyle Nakşibandi tarikatının şeyiydi. Da bir zaman öyle hocalarla öyle bir toplantı yaptılardı. Ve Şeyh Nazım dedi, sigara içenler ağzı tuvalet gibi, leş gibi, tuvalet gibi kokar. Geçti de öyle herkes sustu. Benim dedem sinirliydi. Benim dedem imamdı man. İmamdı benim dedem ya. Ve kalktı yukarı dedi, utanmam be. Ve kaç kişi sigara içer burada da ağzı tuvalet gibi kokar den. Tuvalet ayıp değil mi? Ya ondan sonra bir tartıştılar birbirlerine. İnşallah ölün de mevlidini okurum dedi dedem. O da dedi inşallah sen ölün de ben senin mevlidini okurum. <laughs> Meğer dedem öldü. Da Şeyh Nazım fucking dedemin bile mevlidini okudu. Oh man. Hey, listen, gelecek şimdi oraya bruv. Gelecek oraya. You know what I mean?
Oracını kaçırttım. Şu fucking testo deri onu. Ama man, gerizekalı insan değilsin bruv. Bir şey söyleyeyim size. Yeah. Ben bro içiyorum şu an. Bro. Burada mı sigara olarak geçerlidir bruv? Bilmiyorum. Ben bro içiyorum man. Yeah. Ama bilin ne? Herkesi yargılamayacaksın ya. Herkesi yargılamayacaksın. Bak ben 3 yıl kestim ya. 3 yıl sigarayı kestim. İngiltere'deydim. Sigarayı kestim. Hiç yani hiç aramıyordum da. Çünkü Kıbrıs'ta her ortam vardır. Herkes içiyor, canın çekiyor ya. Sigara kestim İngiltere'de. Ansızdan bir haber gelir bana telefonda. Benim hanım arıyor beni telefonda. Ve diyor ki yeğenci, yani ablasının oğlu Kemal Aydın trafik kazasını geçirdi ve öldü. Çocuğu da severdim, yeğenciğimiz. Gittim fucking 3 yıl, 3 yıl sigara kesmedim bruv. 3 yıl sigara içmedim. Gittim bam, gittim direkt bakkala fucking sigara aldım. Ve içtim stresimden. You know what I mean? Stresimden fucking başladım yine. You know? You know? Şimdi ya eskiden doğruya doğru ya eskiden eski zamanlarda şimdi Atatürk'ü de örnek gösterdim. Az önce de Atatürk bilgisi bir hemen de bir tane Erdoğancı geldi de başladı desin sen de her fırsatta Atatürk'ü kullanıyorsun. Eziksin, din düşmanı, şöylesin, böylesin, öylesin, böylesin. Bunu gitti. Dedim kendine siktir git amına soktuğumun çocuğu. You get what I'm saying? Alright. O dedi işte hakaret attın bana, ben sana dava açacağım da bla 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 bla. Fuck off bruv. Fucking gelin benim fucking sayfama bla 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 bla. You know what I mean? Biz fucking, you know, biz oracıkta fucking geyikliğine yaparız. Ben neyin peşindesin bro? Neyin peşindesin? Ama bariz bellidir çünkü geçen gün Ekrem İmamoğlu, çünkü Ekrem İmamoğlu'nu sevmiyorum ama savundum kendini. Çünkü gerçekten yani hak etmezdi cezaevine gitsin öyle gibi bir şey için. You know, so yani baktı yani o tayfa özellikle o Erdoğan tayfa en çok TikTok'tadılar. En çok TikTok'tadır o tayfa. TikTok ve Facebook. TikTok ve Facebook hep o tayfadır man. You know what I mean? Twitch, Instagram daha fazla biz tayfa. Ama öyle fucking Yeah man. Yani bariz belli pislikti bu iş. Yani bariz belli pislikti bu iş. Ama işte onu bahane. You know what I mean? Ya işte sen nasıl Atatürk'ü korsun, sen her fırsatta Atatürk'ü kullanırsın. Ey. Atatürk benim idolümdür man. Başka idol yoktur benim için bu dünyada. Vallahi billahi yoktur ha. Ciddi söylüyorum sana. Başka idolüm yoktur bu dünyada Atatürk'ten başka. So you can fuck off. İstediğin kadar güzel Atatürk'ü kullanıyorsun. Atatürk'ü kullanıyorsun. Atatürk'ü. You know what I mean? Bruv, I don't give a shit. Birçok örnek aldığım adam bu dünyada Atatürk'tür. And nobody else. Nobody else. Yeah. Neyse man. Fucking dedim Testo Taylan'a. You know what I mean? Fucking kulağını çekecektim bruv. Kulağını çekecektim ama oracığını kaçırttım. Şu fucking dedi ya işte ya, özür dilerim. You know what I mean? You know what I mean? Ben Testo Taylan ben. Ben Testo Taylan'a kızabilirim. Testo Taylan alınmaz benden. Ben Ege Fitness geçen gün birazcık şey oldu. You know what I mean? Ama yine de konuştuk birbirimizden iyi. You know what I mean? You know what I'm saying? Bunlar hepsinin büyüğüm. You understand? I say what the fuck I want. You know what I mean? İstediğimi söylerim bruv. İstediğimi söylerim. You know what I mean? Dünyanın gerizekalı insanları. Sonra Testo'yla konuştum. Dedi you know what I mean? Ha, hocam işte bla bla bla. Bir sürü çocuklar içer sigara bu zamanlarda. Hey ama bir şey söyleyeyim. Ya procuk kesinlikle daha tatlıdır bro. Bir şey söyleyeyim. Stres ya. Gerçekten çocukların birçoğu. Ümitsizlik vardır Türkiye'de bro. Ümitsizlik vardır Türkiye'de. Ya. Çocukların çoğu bak listen Testo ya. Listen to this ya. Alright. Çocukların çoğu bruv ya. Kaç kişi depresyon içindedir ya. Geleceğini önünü göremiyorlar ya. Önünü göremiyorlar. Tamam mı? Bazıları da istiyor fucking erken isterim öleyim. İstemem bu hayatta yaşayayım. İçeyim sigaramı ya. Erken öleyim. Ben de birlikte çok da sikimde değil ben daha erken ölürsem. You know what I mean? 10-15 yıl daha erken öleyim de daha mutlu olayım. Yani sigara içersem anasını satayım. Sigara içersem da benim hayatımı şey eder. Fucking size ne man? Size ne yani? You know what I mean? Benim hayatım. Ama öyle bu zamanlarda şu öyle şey yapıyorlar. You know what I mean? Dışarı çıkıyorsun, açık alanda sigara içiyorsun ya. Açık alanda sigara içiyorsun. E bu woke tayfa, bu SJW tayfa, sigara içme, içme yanımızda sigara. 10 metre ileridedir. 10 metre ileridedir. Ya yaktım sigara sokakta bile öyle tipler vardır ki içme bizim yanımızda. E hadi eskiden insanlar içeride içerlerdi. Restorantı yarıya bölürlerdi. Sigara içme bölümü vardı. Sigara içmeyen bölümü vardı. Hastanelerde de öyle.
Uçakta bile vardı. Ya ama açık alanda bile istemezler içesiniz. You know what I mean? Ama farkında değiller ya ki mangalı yakınca, mangalı ya şömineyi ya her neyse ya normal bir ateş, ondan çok daha karbondioksit geliyor ya. Yani şu çocuğumu sigaranın yanından uzak dur bro. Sen çocuğun mangalın yanına yaklaştırma. Mangalda çok daha karbondioksit geliyor. Ama öyle gibi şeyler kötülediler her şeyi. Ki artık sigara içenlerin de hakkı kalmadı ha. Yani nereye gitsen içeride içemen, dışarıda içemen, şurada içemen, burada içemen, onu yapaman, bunu yapaman. Yani her şeyle karışıyorlar. Yani düşünsen her şeyi kısıtlıyorlar. Yani düşünün siz de. Şu kelimeyi söyleyemezsin, bunu yapamazsın, şunu izleyemezsin, şöyle yapamazsın. Yani hep yani yaş ilerledikçe farkında mısınız ki çok daha kontrol altındayız? E bro man, sen sigara içmeyeceksen içme bro. Sen sigara içmeyeceksen içme. Ya içme. Ama olay nedir bilin? Saygı kalmadı. Ya mesela bir dinci, bir din size saygısı yoktur. Bir dinsizin dinciye saygısı yoktur. Birbirlerinden sürekli şey yapıyorlar. Saygı yoktur. Hiçbir konuda sigara içen de sigara içene saygısı yoktur. Sigara içen de sigara içmeyene saygısı yoktur. Yani hiç saygı diye bir şey kalmadı man. Herkes ister kendisi gibi olsun. Bak ben içmiyorum, o da içmesin. Bak ben buna inanıyorum, o da inansın. Ya ben inanıyorum, inanmasın. Everything like this bruv. Everything is bullshit. Ya herkes bu zamanlarda herkes arıyorlar kendi düşündükleri, herkes kendi gibisi olsun. Yeah man. Saygısız bir dünya bruv. Saygısız bir dünya. Yeah. Ben demiyorum Testo haksızdı. Ben demiyorum Testo haksızdı bruv. Ya ben birazcık fucking, öyle gelince öyle. Ya dünyanın en gerizekalı insanlar bruv man. Fucking hell bruv. Like that. Come out like that bruv. Do you know what I'm saying? You know. But Testo'nun tarzı da böyledir bruv. Testo'nun tarzı da böyledir. Fucking bang diye dalar, you know what I mean? Bang diye dalar fucking. Bang diye dalar. I mean, but You know what I mean? Ama öyle gibi şey söylemeyeceksin man. You know what I mean? Küçük çocuklar için yeah. Küçük çocuklar için de fucking küçük çocuksun. Niye başlıyorsun? Geri zekalısın. You know what I mean? But fucking big man thing bruv. Big man thing. You know what I mean? Büyük adamlar var bruv. You know what I mean? Senden büyük adamlar var like me. Benim gibi bruv. Benim gibi, you know what I mean? Can't say what? Geri zekalı den bana bruv. Geri zekalı den bana man. Fucking respect bruv. Ah. I don't know, man. I don't know. Neyse man. Yeah. Neyse izleyelim, başka ne diyor man? Başka ne diyor? <sighs>
Onların dışında bak sigara içmek, girişimcilik falan taktiği vermiyorum. Aa, girişimcilik olayı müthiş.
Deneyeceğim burayı yine.
Bunun okulunu mu okuyacaksın? Kursunu mu alacaksın girişimciliğin? Hiç. Paranı kesinlikle yani
Sen bir doktora gözük man. Ben fucking doktora gözükürüm bruv. What you talking about? Sen bir doktora gözün. No, ne yapalım bruv? Biraz daha uzun ömür mü yaşayalım?
paranı kesinlikle
Fuck it man. I don't give a shit bro.
boşa vermezsin. Çok daha mantıklı. Abuk subuk gideyim burgerda şunu yiyeyim. Sigara mı içiyoruz? Bak sigara içenler, net söylüyorum bak sigara içenler hayatımda tanıdığım en gerizekalı insanlar. Bu arada sevdiğim tanıdığım insanlar da içiyor. Özür diliyorum onlardan. Onların dışında bak sigara içmek, ulan zaten bitiksin. Moralin yok. Mal gibisin. Aynaya bakınca böyle korkuyorsun kendinden. Bir sigara içiyorsun ya. Bu dünyadaki bak en aptalca şeylerden biri. Ben gerçekten haz etmiyorum. Kokusu başım ağrı yapıyor. Alerjim de var. Yıllarca babamı içirmekten vazgeçirmeye çalıştım.
Ben de babamı vazgeçirmeye denedim de dedim sonra siktir et. If you can't beat them, join them. Ama hey yo, fuck Jahrein. Hey yo, thank you bro. Neyse devam edelim bro.
Paket saklamalar, paket atmalar. Sonra yıldım. Kendime baktım. Bu sigara içen adam yani çok rezil bir adam ya.
Bruv.
Bruv, bazı insanlar bilin ne? Bazı insanlar hayatta o kadar çok şey çok kötüdür man. Ve bazen babamın da eski lafı vardı man. Benim bir tek dostum sigaramdır. Tabii ki aynı anda düşmanındır. Ama man. You know what I mean? Herkesin bir şeyi vardır bro. Bir derdi vardır. You know what I mean? Düşünsen ya. Binlerce yıllar önce evvel insanlar şu ateşi keşfettiği zaman başladı öyle tütünleri salsınlar, içsinler. Ve birçok rahatlatır kendilerini. Özellikle o şey tütünler, şu içinde öyle kafada yapar. Binlerce yıllar o insanlar içirler. Onu man. You know what I mean? Sigara içmek ya kötü bir şeydi. Benim de hoşuma gitmez öyle çocuklar mocuklar sigara içince. You know what I'm saying?
Hey yo, fuck Jahrein.
Hey yo, thank you. Who was that, man? Yeah, THC.
Çok rezil bir adam. Eğer kendini geliştirmek istiyorsan ve maddi durumun yoksa kilo alacağım diyor, sigara içiyorsun. İştah zaten gitti. Ekmek ye. Böyle pis şeyleri bırakın. Hiç yapacak bir şeyim yok. Bak bu videodan sonra şu telefonu, elektronik cihazları kapat. Gel benimle. Şöyle bir bu tarafa gel istersen.
Hey, Testo Rastafari mı oldu? Aa, benim de vardı öyle tişörtüm. Shredded'ler bir zaman bana da öyle tişört yolladılar man. Ama ondan sonra neyse, fuck it. <laughs>
Şöyle bir yürüyüş yap. Şapkanı al karşına. Çay kahve mi istiyorsun? Bak şimdi kahve dedik, gene sigara çekti
Bak kahve dedi sigara çekti. Bak gördün. Kendisi de bilir. Kahve dedik sigara fucking. Man. Alışınca çok kötüdür, doğrudur man. You know what I mean? Düşünsen içkiyle sigara, kahveyle sigara, seksten önce sigara, seksten sonra sigara. Bazen antrenmanla, pre-workout'ından bile sigara içiyorsun. Antrenman bitti sigara. Sabah kalkan sigara, gece yatmadan uyuman. Ben ya fucking doğru söylüyor. You get what I'm saying, man? Fucking da. Doğru söylüyorum man. Fucking hell.
canı sigara içenler. Şöyle bir yürü. Hayat hakkında bir düşün.
Hoca Andrew, sana Andrew Tate özentisi diyorlar. Podcast'ta burada takılmaya başladın diye. Bir şey söyleyeyim sana. Benim çok eski fotoğraflarım vardır. Andrew Tate yayınmadan önce bakınız ben her zaman puro içerdim. Her zaman puro içerdim ya. İngiltere'deyken vape içerdim. Her zaman. Canlı yayında. You know what I mean? Her zaman vape içerdim. So ben sadece kendi puroya döndüm. You know what I mean?
Peki ben neredeyim? Ne olmak istiyorum? Artık bir karar ver. Şu yataktan erken kalk. Yatmayı bırak. Bir hayatına bir yön ver ya. Ya bıkmadınız mı yatmaktan? Artık çalışın. Şöyle pis pis ağlamalı mesajlar da istemiyorum. Bizim halimiz ne olacak? Hiçbir şey alamıyoruz. Yiyecek ekmek bulamıyoruz. Ulan 100 megabitlik internetten yazıyorsun bana. Saniyede geliyor mesajın. 100 megabit internet ne kadar? 150-200 lira. Drama yapmayın. Niye peltek oldum? Bu videoyu izleyecek durumun varsa emin ol burada bahsettiğim çoğu şeyi yapabilirsin. Çık bir hava al, yürü. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Ama kendini bir değiştir ya. Şu kafanı bir değiştir. Annem baban sana yemek yapmak zorunda da değil. Para göndermek zorunda da değil. Belli bir yaşa geldiysen. Bir şeyler için çabala. Şınav mı çekemiyorsun? Her gün çekmeye çalış. 3 ay sonra bana teşekkür etmeye gel. Hoşça kalın.
Daha farklı, bakın Amerika'da yarışan sporculara göre daha sert. Oksana'nın
Yeah, man. Fucking hell, man. Yeah. Fucking, just fucking kelimelerini daha fucking iyi seç bro. Bir anda alındım, you know what I mean? Ama bilin ne? Doğrudur söylediği. Başlayınca o boka gerçekten bırakması çok zordur. Ama bilin nedir olay? Olay nedir bilin? Arkadaş ortamıdır man. Ne yaparsanız, alright, arkadaşlarınız nasılsa siz de öylesiniz ya.
Arkadaş, sporcu arkadaşlarından takılırsan sporcu olursun ya. Senin arkadaşların çok güzel kızlar sikerse siz de onlarla çok güzel kızlar sikersiniz ya. Sizin arkadaşlarınız uyuşturucu bağımlıysa, ki Londra'da onu da yaşadım. Fucking sen de uyuşturucu bağımlısı oğlum bro. Kıbrıs'ta herkes her yerde sigara içer. Herkes fucking sigara içer bro. Herkes her yerde sigara içer. E görün onu ya, hadi alır kahveci. Alır kahveci fucking içer bir tane sigaracık kahveciyle. Sen kahveyi içen sanki bir elinde bir şey eksik vardır ya. Elinde bir şey eksik vardır. So görün onu da içen senin de canın çeker. Bro. Hey arkadaşlarınız nasılsa siz de öyle olacaksınız man. That's the God's honest fucking truth. You know?